Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere E T S ikide nasıl para hilesi ve seviye hilesi yapılır bunu göstereceğim. Arkadaşlar önce aşağıdaki bıraktığım linke basıyoruz ve Cheat Engine programını indiriyoruz. Hemen aşağı gelip indir butonuna tıklayalım ve beş saniye bekliyoruz. Linke git diyoruz. Burada Download Cheat Engine var. Buraya bir kere tıklıyoruz arkadaşlar. Ben de yüklü olduğu için indirmeyeceğim. Siz kaydete basıp indirin. Arkadaşlar hemen gelelim kuralım. Tamam diyoruz. Sonraki diyoruz. Tümünü atla diyoruz. Ve bit diye tıkı-, tıklıyoruz arkadaşlar. Buraya geldi. Hemen E T S'ye geliyoruz. Bakın on bin T L para var burada. Ve seviye ikiyim. Bunu hemen size göstereceğim. Yes diyoruz. Burayı kapatıyoruz. Buradan gelip bunu seçiyoruz. OK'ye basıyoruz. Burada bu yanıp sönen bilgisayar işaretine tıklayıp E T S ikiyi seçip aç diyoruz. Burada paranız ne kadar varsa noktasız bir şekilde yazıyoruz. Benimki on bin olduğu için on bin yazıp first scan diyorum ve bekliyorum. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz burada bir sürü yüz elli üç tane dosya var. Bunun üstüne bir kere tıklayıp C T R L A diyoruz. Aşağıdaki ok işaretine basıyoruz ve buraya geliyor. Buna da bir kere basıp C T R L A diyoruz. Buradaki value kısmına geliyor. İstediğiniz ne kadar paranın olmasını istiyorsanız onu yazıyorsunuz. OK'ye basıyorsunuz. Ve görüyorsunuz burada elli altı milyon para geldi. İsterseniz bunu tekrar değiştirebilirsiniz. Tekrar buraya geliyorsunuz. Bu sefer de altmış milyon yapalım.
Bakın altmış milyon oldu. Bunun diğer versiyonu ise, seviye versiyonu ise T P sayısıyla yapılıyor. Hemen buraya ne kadar T P'niz varsa yine noktasız bir şekilde yazıyorsunuz. New scan deyip first scan diyoruz arkadaşlar. Ve görüyorsunuz burada yine aynı şeyleri yapıyoruz. C T R L A deyip ok işaretine bakıyoruz, basıyoruz. Buraya da bir kere tıklayıp C T R L A deyip value kısmına çift tıklıyoruz. Ve ne kadar seviye olmak istiyorsanız T P'nizi yazıyorsunuz. OK diyorsunuz. Ve görüyorsunuz otuz seviye oldum. Ama şöyle bir sıkıntı var. Bunu seviye bir iken yaparsanız daha iyi oluyor. Çünkü diğer şeylerde oyundan atıyor. Bak birazdan mesela atacak. Ve oyundan attı. <laughs> Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna gelelim. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklayın ve abone olun. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.